Hepinize merhabalar arkadaşlar. Enes ailesine hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizinle beraber birlikte Legendary of Speed oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizden iki ricam var. İki ricam var. Eğer bu video 30, 35 like 35 abone gelirse arkadaşlar çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu serinin yani başka bir video daha çekelim. Neyse Legendary çekelim arkadaşlar. Yani ama kanalıma abone atarsanız, like atarsanız 35 like 35 abone gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Yavaş yavaş kanalımız büyüyor yani. Enes ailesine katılın yani. Arkadaşlar eğer ben oyun oynamak istiyorsanız da Roblox yani arkadaşlık şeyini şöyle yazın. Enes yazın, bir tane D, iki tane O, bir tane G, bir tane A, üç tane N yazın arkadaşlar. Sonra benim karakterime tıklarsınız. Sonra bana arkadaşlık isteği atarsınız. Ben de arkadaşlık isteğine bakarım. Benimle ondan sonra beraber video çekeriz falan, oyun falan oynarız arkadaşlar. Öyle şöyle. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar çok video çekemiyorum. Neden? Çünkü video çekeceğimi yani şaşırıyorum. Yani çok da video gelemeyebilir. Yani ama gelecek yani. Bayağı bir aklımda video var. Yani neyse hadi bakalım. Haydi bismillah. İşte bu kadar, bu kadar, bu kadar. İşte bu kadar. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Bu kadar. Level 40 oldum. Allah'ım. Yap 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 yap. Ya. Öldük ya. Allah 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 Allah. Na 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 na.
Burası 850 veriyor. Rebirth yapınca daha çok veriyor. Oğlum bunu 3 kere rebirth yaptık be. Bir rebirthlik yarısı 4, 3, 2, 1. Patiler. Oh oh. Bayağı bir şey kazandım. Bir dakika şunları. Wee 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 oğlum şurayı var mı? 12 speed. Bu 13 games. 12 12 daha kaç ediyor? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. O 24 speed ve 24 games daha çok var. Yani iyi oluyor. Ama benim daha yüksek benim ya. Oh, arkadaşlar benim eski hesabım var Enes Doğan 12. Of çok güzel olması. Burası işte bir rebirthlik yer. Rebirthlik. Ya şurada bir tane altın şey olacaktı. Yani bin games veren şey. He. Orada ya. 1200 games mi oldu? Allah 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 Allah. Oy. Ne güzel aldım ya. Yok hasta yaşamıyor. Neyse arkadaşlar. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. İşte bu kadar be. Harbiden. İşte bu kadar, bu kadar, bu kadar. Allah Allah. Neyse boş verin arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Allah.
Oğlum çok kişi geliyor ya. Bunlar ezer geçer. Harbiden ezer geçer ha. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Allah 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 Allah. Hücum! Üçüncüyüm olurum inşallah. Allah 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 Allah. Ya duvara vurmasaydım üçüncü. Ah, ikinci ikinci ikinci. İşte bu kadar. Sizin için ikinci oldum arkadaşlar ama ilerleyen zamanlarda birinciliğimi de konuşacağım. Oh be, gönül olur ya. Rukiye Rukiye valla. Canım sıkıldı abi. Arkadaşlar. Şunu alalım. Arkadaşlar rebirth yapmıştım ben bir kere. Bayağı bir çok veriyordu yani. Burası bir rebirth yapınca arkadaşlar 350 veriyor. Öbürleri 400 veriyor arkadaşlar. Aynen. Yapmak istemiyorum yani. Şu 500 spek çok şey var. 500 spek ne ki? 500 spek daha da mı çok artık veriyor? Ana. Sana kimler duruyor? Allah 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 Allah. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Nasıl uçtum ben öyle ya? Aman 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 aman. Buradan kasacağız işte arkadaşlar. 2. Bir kere daha aldım. 36 kayın böyle hepimizi yapıyor. Hep görüşeceğiz oğlum. 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar sizin için birinciyim arkadaşlar. Bu video 35 like 35 abone atın arkadaşlar. Sizin için 750 games kazandım arkadaşlar. 500 bir de 250 bir de 750 games. Arkadaşlar ben sizin için o kadar uğraşıyorum. Lütfen bana like ve abone atın. 35 like 35 abone atın arkadaşlar.
Ah, burası 15 olmuş. Tamam, gidelim. Arkadaşlar aslında ben buraya girmiştim de bir daha gireyim bari. 1000 speed veriyor burası ya. Çok güzel abi. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah. Şu nasıl sevmek? Ay. Neyse ya, dur şuraya çık. Allah, hadi bakalım. Ya. Ay kafama valla. Şöyle çıkayım. Tamam. Bingo ismi Respectmiş. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Son bir kere sizin için daha oynayacağım arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah. Koş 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 koş. O nasıl bir hızlı abi. İnşallah düşer bir yere. Amin. Allah. Lan hayır hayır, üçüncü olmak istedim. Ne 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 ne. Ya ne yaptın? Ne yaptın? He? Yukarıdalar abla. Neyse arkadaşlar. Hadi biz de üçüncü. Neyse arkadaşlar. Hem birinci olduk, hem ikinci olduk, hem de üçüncü olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya aslında 35 like 35 abone atarsanız bu videonun ikinci devamı gelecek. O ikinci devamında da 70 like 70 abone atarsanız 30, yine 35 like yine 35 abone atarsanız Mason Legendary gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.